Selam güzellikler. Nasılsınız? Bugün yeni bir harfimize daha geldik. Hatta iki harfimiz. Yine kardeş harfler. Bakın. Bir tane bir harf. Kırmızı, evet. Kalın bir harf. Baba harflerden. Peki bunun üzerinde ne varmış böyle? Tanıdık geldi mi çocuklar? İki tane kulağı var. Bir dişleri var. Küçük bir kuyruğu var. Bıyıkları var. Çok tatlı. Buna tutunmuş. Tanıdınız mı bu hayvanı? Evet, tavşan değil mi? Evet çocuklar. Bu harfimizi de daha iyi aklımızda tutabilmek için ben buraya bir tavşan çizdim. Acaba bu harfimiz ne olabilir? Bunun tavşanla alakalı değil mi? Evet evet. Tavşanla alakalı. Aferin. Siz çok zeki çocuklarsınız. Söyleyeyim mi? Harfimizin ismi. Evet, söylüyorum. Da harfi. Tavşanın ta demiyoruz da da. Biraz dilimizi damağa böyle biraz vuruyoruz. Evet, tavşanın da'sı diyelim. Evet, peki bunun kardeşi de vardı değil mi? Bunun kardeşi de noktalı. Hep bir noktalı bir noktasız oluyor. Peki bunların takılarıyla halini okuyalım, öğrenelim mi? Sonra da şarkısını söyleyelim mi? Ne dersiniz? Evet, evet, evet dediğinizi duyar gibiyim. Hadi bakalım. Şimdi burada da takılarımız var. Hatırladınız değil mi? Hı hı. Neydi? Üstü olursa da, altta olursa dı, ötre olursa du. Değil mi? Evet, çünkü baba harfler biraz kalın söylenir. T demiyoruz çünkü değil mi? T olursa ince olur. Da, dı, du. Evet, bunun şarkısını söyleyelim mi? Ne dersiniz? Hazır mısınız? Ama beraber söyleyeceğiz. Oldu mu? Beni tek başına bırakmayın. Beraber. Tamam. Da, dı, du. Da, dı, du. Ta demiyoruz. Da, dı, du. Da, dı, du. Da, dı.